Merhaba arkadaşlar. Bugün Kenny ile satranç maçı yapıyoruz. Hadi gelin başlayalım. Satrançı öğrendik zaten. Hadi Kenny sen de. Tamam, ben yapayım. Ben de şunu götüreyim. Tamam. Ben de bir gideyim artık. Aha, taşım bende. Aa, taşım gitti. Şuradaydı değil mi? Böyle gitmiş. Ondan sonra tamam. Bende bir taşım var artık. Of, ben de şunu götüreyim o zaman. Ben bilmiyorum ki oyunu. Yeni oynuyorum. Oynanıyorsun. Şöyle götüreyim ben bunu. Tamam. Ben de at serbest. At zaten şeylerin üzerinden bile zıplıyor. Ben neyse piyonumu serbest bırakayım. Tamam, ben de şunu götürmüştüm. Şöyle bir götüreyim. Ay, yine bir şeyin elinde. Ya. O zaman ben de şunu serbest bırakayım. Hop. Zıpladı. Ondan sonra böyle gitti. Ben de atımı bırakayım. Seninki zıplamadı. Çünkü benimki serbest zaten. Tamam, sıra bende. Götüreyim. Şöyle bunu böyle. Aa, yedim. Taşım bende. Of, taşım bende. Taşım bende oldu. Sen de oldu. Aa, vezirim serbest kaldı en azından. İyi şeyi seçtim. Ondan sonra şöyle gitsin. Tamam. Ben de bir taş seçeyim. Hangi taşı? Kaleyi seçiyorum. Kale nasıl gidiyordu? Artı şeklinde, öyle değil mi? Ama zıplayamıyor. Piyonu götüreyim. Tamam. Sıra bende. Hadi bakalım. Kimi götürsem at şöyle gidiyordu. Piyano yaklaşıyor. Ondan sonra şöyle gidiyordu. Sen de yersin ki. Kimi götürsem? Vezir çok güzel. Onu götüreyim. Ya yedin yine beni. Sen nasıl birisin? 3 taş öndeyim şu anda. Tamam. Kaleyi serbest bıraktım. Şöyle bir götüreyim. Şahım da serbest zaten. Bir sıra bende.
Hop. Hop hop. Kenny ile satranç maçı. Hadi bakalım. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Şöyle bir bunu bırakayım. Hadi bakalım. İyi. Ya yedin ya. Sıra bende. Hadi bakalım. Geliyorum. Şimdi veziri bırakayım. Tamam. Şöyle bir. Ben de şöyle götüreyim. Tamam. Aa, şimdi işim bitti. Ne oldu? Al bunu. Hayır, vezirimi aldı. Ben de yapacağım. Ben de sizin yerinize gidip yapacağım. Siyah kalem de var burada. Yiyeceğim bunu. Ama zıplıyor ki. Yapamam. Yiyemem yani. Ben de kaleye odaklanayım. Ben de şaha odaklandım. Seni yerim sosis. Hayır. Dur. Piyon da var. Kale de var. Buna odaklandılar. Yiyecekler. O zaman mantık lazım. Bu buraya çekilecek. Ondan sonra da bu bunu yiyecek. Çekeyim koruma. Tamam. Şimdi ben de yapacağım. İki vezirim var zaten. Şunu götüreyim şöyle. Bu bunun üzerine de atlayamaz. Şöyle gidiyor. Bunu buraya çekeyim. Bu aşağı doğru gidiyordu. Yok, bu olmasın. Şunu bir geri şöyle götüreyim. Şunu. Sıra bende. Götüremezsin. Kimi götürsem? Şahı götüreyim. Kaçsın. Hop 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 hop. Tamam, kaçtı şah. Ben hala götürmeye devam ediyorum bak. Tamam, sıra bende. Kaleyi çekeyim şuraya. Tamam, ben de ilerliyorum hala.
Atı çeksem olmaz. Şunu çekeyim. Yedim. Tamam. Bende bir sürü taş var zaten. Devam ediyorum. Kimi götürsem? Fili götüreyim. Fili de yedim. Hadi bakalım. Atı götüreceğim. Yedim bunu da. Ha ha ha. Artık benim de iki vezirim oluyor. Evet. Yerim lan. Yerim. Yerim. Bana ne yerim. Ama şöyle gidiyor zıplar. Ne şeklinde. Şunu da çekemem. Bu yukarı gidiyor. O yüzden mecburen piyonu götüreceğim. Yok, veziri. Yedin ya. Bir vezirim kaldı yine. Araştırıyorum. Vezirin yok. Ben iki vezirini de <laughs> yedim. Aa, sıfır vezirim var. Benim de iki vezirim. Sanırım şah serbest sende. Götüreyim şunu o zaman. <coughs> Seni yerim sosis. Kaçıyor benimki. Ama kaçacak bir yeri yok tabii ki de. Bu da buraya gözüklüyor. Yine mat olacak. Yiyeceğim onu. Bu aşağı ilerliyor. Şöyle de girebilir. O zaman. Fake yapacağım. Hoppa. Hayır. Yalnız ben yapamam bunu. Sıra sendeydi. O zaman o piti piti yapacağım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cim lastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Bit bit bit. Bu çıktı. Kale. Şöyle götüreyim. Tamam, sıra bende. Götüreyim şöyle bunu. Sıra bende. Şöyle götüreyim bunu.
Ben de götüreyim bunu. Aha! Ben de artık şahın. Ve ben kazandım. Arda kazandı. Yep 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 yep. Evet, bu maçın sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Yoksa bu piyonla sizi yerim ha. Sizi yerim sosis ha. Abone olun yoksa sizi sosis gibi yerim.